Bundan sonra bu bebeğe sen analık edeceksin.
Ne? Anneciğim, sizin ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu?
Ne dediğimi duydunuz. Artık bu bebeğin anası, babası sizsiniz.
Tarık, bir şey demeyecek misin?
Annem söylenmesi gerekeni söyledi Ceyda. Miran bizim çocuğumuz.
Asla. Hayır, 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 hayır. Ben başkasının çocuğuna annelik yapmam.
Baba.
Biz baba oğlu yalnız bırakalım.
Sağ olun. Bak. Çikolatayı hayır demezsin diye düşündüm. Balon da getirdim sana. Bisikletin arkasına bağlarız.
Çok teşekkür ederim babacığım. Çok güzelmiş.
Al, al bakalım.
Doktor bey,
Baran Bey,
sizi gördüğümüz iyi oldu. Biz de Çınar'ı merak ediyorduk. İyi görünüyor ama risk devam etmiyordur umarım.
ben de tam size bilgi vermek için geliyordum. Tetkikleri iyi işaret ediyor. Yalnız öğrendiğim kadarıyla biraz geç getirilmiş. Biz bu tarz durumlarda hastamızı bir gece kontrol altında tutuyoruz. Eğer yarın durumu iyi olursa taburcu ederiz.
Sağ olun hocam. İlginizi hiç eksik etmediniz.
Rica ederim, ben görevimi yaptım. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun. Gel, gel otur.
Sağ ol Mehmet.
Rica ederim. Sen benim diğer adımı nereden biliyorsun? Bana bir tek halam Mehmet der.
Yo, Akif dedim ben.
Hayır, Mehmet dedin.
Öyle mi dedim? Ben hiç farkında değilim. Konakta bahsin geçmişti. Oradan aklımda kaldı herhalde.
Herhalde.